Çok güzel bir gün. Ama gece gece geziniyorum. Birazcık tuhaf gibi ama bana göre değil. Aa, çok güzel. Kara Lord. Bu ismi çok sevdim. Aşırı sevdim. <laughs> Ay. Ben birazcık şuraya gideceğim. Burası çok güzel gözüküyor. Evet, burası çok güzel bir meydan. Buradan bir dondurma alacağım. Neyle olsun? Bu çok güzel. Bunu istiyorum. Aldım. Bundan bir tane daha alacağım. 3 tane yeter bana. Tamam. Bu çok güzelmiş. Çok teşekkürler dondurmacı robot. Japonya'dayız galiba. Her şeyde robotlar satıyor. Ay çok güzeldi. Şurada birazcık oturup dinleneceğim. Uykucumu da alayım. Ah. Ay uyandım. Burada uyuyakalmışım. Gecenin bir köründe de uyanmak. Uykucumu da alıp şuna binmek istiyorum. Ay bekle beni. Oh, çok güzel. Hemen bunu Yoni'de paylaşmalıyım. Ay avatara girdim. Aa, olamaz. Uykucum. Hemen. Aa, ama uykucum gidiyor. İsimleri göstermeden drone'u etkinleştireceğim. Bakalım bakalım. Hemen. Görebilecek miyiz? Ama nerede? Ah. Ah yok olmadı. Yok et. Drone'u etkinleştirmeyeyim de. Bu güzel oldu. Bunu hemen paylaşayım. Yoni'de paylaşmalıyım. Akışta paylaş diyeyim. Bir daha. İnşallah paylaşır. Yaşasın paylaştı. Hemen. Şöyle şuradan çıkayım. Ve aa, uykucum. Uykucumu almam lazım. Allah. Uykucum gel bakalım. Seninle eve gideceğiz. Ama uykucum sen beni sürekli taşıyorsun. Yorulmamalısın. Küçükken de beni çok taşıyordun. Bu yüzden ben hemen patenlerimi giyeyim.
Şöyle. Hadi gel bakalım. Seni de ben taşıyayım bu sefer. Hadi gidelim. Çok güzel. Atlayınca da çok güzel yerlere gidiyor. Hı. Acaba Betül'ün nasıl petleri vardır mı? Ya pet takas edecektim, gitti. Estrella diye biri var. Başka kimler var? Yağmur Loves Tuana. Always Tuana. Bunlar. Aa, bunlar aynı resmen şeyleri. Sadık dost takas edeceğim. Bakalım bakalım. Acaba ne verirler? Onu sorayım önce. Hangi sadık dostu istiyorsun? Ben bir de çoğunlukla o zaman normal Always Tuana'dan yapalım. İkinize de buradan selam yolluyorum da olmuyor. Selam. Hadi bay bay. O zaman başka bir şey. Başka birinden isteyebilirim. Tamam, Melek'ten isteyelim. Melek'e de videodan selamlar. Acaba. Oha, biri takla ata ata gidiyor. Bir de gülüyor. Nazdalina. Aa, Japonca ben biliyorum. Burada ne yazıyor? Galiba burada bunu da hatırlıyorum da unuttum. Hemen takas isteyelim. Acaba kabul eder mi? Ya biriyle artık takas yapmak istiyorum. Acaba Best Tuana falan olur mu? Bence olur. Gel bakayım. O içine girdi bu köprünün. Bu nasıl bir bendir? Hemen şunu soralım. Acaba neyse, hiç kimse şu an istemiyor galiba. Şuradan atlayacağım. Beni birazcık yavaşlatsın. Ve tatlı uykucuma. Ne oldu? Uçuyorum. Evim nerede? Evim nerede? Evimi bulamıyorum. Şu ev çok güzel bu arada. Şu Nazdali'nin eviymiş. Bu çok güzel bir ev. Ben de beğeneceğim dışından. Çok sevdim. Nazdali'ne buradan selamlar. Evim. Sonunda. Hadi uykucum, senle uyuyalım hemen. Ay.
Hemen uyumamız lazım. Bu arada bir önceki videomda gizem göstermiştim. Ama bir önceki videom, bir önceki videosu yani daha doğrusu. Hemen onu göstereyim size. Önce yani izlemeyenler varsa önce bir binek hayvanınıza biniyorsunuz. Sonra evi düzenleye basıp hemen göstereyim. Şuna basıyordunuz. Hemen çizeceğim. Şuna basıyorsunuz. Sonra bakın böyle uçabiliyordunuz. Ama sadece evin içinde. Yani düzenlemeden çıkınca böyle tekrardan oluyor. Bakın mesela burada da yürümeyi kesiyor ve böyle bir şeyler oluyor. Böyle. İki kere zıplarsa kendiliğinden, önemli bir şey değil. Kendiliğinden yapıyor onu. Hemen şuradan bir normal halime geçeyim. Şöyle tamam. Uykucum uyumak istersen uyuyabilirsin sen. Uykucum nereye gidiyorsun? Ne oldu öyle? Ya çok tatlı uyuyor ya. Ben de uyuyacağım. Hadi size de görüşürüz.